Rüyada ayva görmek ne anlama gelir? Rüyaların yorumlanması kişisel deneyimlere, kültürel inanışlara ve rüyanın tüm detaylarına göre değişiklik gösterebilir. Rüyada ayva görmek, genellikle olumlu yorumlanan bir semboldür ve farklı anlamlar taşıyabilir. Ayva, sağlık, bereket, sabır ve maneviyat gibi kavramlarla ilişkilendirilir. Rüyada ayva görmek, rüya sahibinin hayatında sağlık, bereket, bolluk, mutluluk ve aşk gibi güzel gelişmelerin yaşanacağına işaret eder. Rüyada ayva görmek, genellikle sağlık, bolluk, bereket ve sabır gerektiren durumlarla ilişkilendirilir. Ayva, özellikle sağlıklı bir döneme girileceğinin habercisidir. Rüyada ayva görmek, özellikle hasta olanlar için sağlık ve şifa anlamına gelir. Rüya sahibinin iyileşeceğine, sağlığına kavuşacağına işaret eder. Ayva, sağlıklı bir meyve olarak bilinir ve rüyada ayva görmek, kişinin sağlığıyla ilgili olumlu gelişmelere işaret edebilir. Hastalık veya yorgunluk döneminde olan kişiler için iyileşme ve şifa anlamı taşıyabilir. Maddi anlamda kazanç, işlerin yolunda gitmesi ve kısmet açıklığı anlamına gelir. Ayva, bereket ve bolluğun sembolü olarak da kabul edilir. Rüyada ayva görmek, rüya sahibinin maddi anlamda bolluk içinde olacağına, kazancının artacağına işaret eder. Rüyada ayva görmek, maddi veya manevi anlamda bereketli bir döneme işaret edebilir. Özellikle olgun ve taze ayvalar, başarı ve kazanç anlamına gelebilir. Rüyada ayva görmek, rüya sahibinin aile ve sosyal hayatında mutlu ve huzurlu bir dönem geçireceğine, sevdikleriyle arasındaki ilişkilerin düzeleceğine işaret eder. Ayva, bazı kültürlerde maneviyat ve iç huzurla ilişkilendirilir. Rüyada ayva görmek, kişinin ruhsal anlamda bir arınma yaşadığına veya iç huzura kavuşacağına işaret edebilir. Rüyada ayva görmek, aşk hayatında da olumlu gelişmelerin yaşanacağına, bekar olanların yeni bir ilişkiye başlayacağına veya mevcut ilişkisi olanların ilişkilerinin daha da güçleneceğine işaret edebilir. Rüyada ayva görmek, rüya sahibinin yakın zamanda sevindirici ve hayırlı haberler alacağına işaret eder. Ayvanın sert ve ekşi yapısı nedeniyle, bazı yorumcular sabır gerektiren bir süreci simgelediğini belirtir. Ayva, sert yapısı ve olgunlaşma süreci nedeniyle sabır ve dayanıklılıkla ilişkilendirilir. Rüyada ayva görmek, kişinin sabırlı olması gereken durumlarla karşılaşacağına veya sabrının karşılığını alacağına işaret edebilir. Ayva, tazelik ve yenilenme sembolü olarak da yorumlanır. Rüyada ayva görmek, kişinin hayatında yeni bir başlangıç yapacağına veya kendini yenileyeceğine işaret edebilir.
Bu, kişisel gelişim veya yeni projelerle ilgili olabilir. Ayva, paylaşım ve cömertlikle de bağlantılıdır. Rüyada ayva görmek, kişinin çevresindeki insanlarla paylaşım içinde olacağına veya cömert davranışlarda bulunacağına işaret edebilir. Bazı durumlarda rüyada çürük veya bozuk ayvalar görmek, olumsuzluklara işaret edebilir. Bu tür rüyalar, kişinin dikkatli olması gereken durumlar veya sağlıkla ilgili sorunlar konusunda uyarı niteliği taşıyabilir. Ayva, aile bağları ve sevgiyle de ilişkilendirilir. Rüyada ayva görmek, kişinin ailesiyle olan bağlarının güçleneceğine veya sevgi dolu bir ortamda bulunacağına işaret edebilir. Olgun ve sarı ayva görmek, hayırlı gelişmelere ve güzel haberler almaya işaret eder. Yeşil veya ham ayva görmek, sabırlı olmanız gereken bir sürecin içindesiniz, acele etmemeniz gerektiğini gösterir. Rüyada olgun ve sulu bir ayva görmek, genellikle rüya sahibinin isteklerinin gerçekleşeceğine, hayallerine kavuşacağına işaret eder. Rüyada ham bir ayva görmek, bazı zorlukların ve engellerin aşılacağına, sabırlı olunması gerektiğine işaret eder. Rüyada çürük bir ayva görmek, bazı olumsuzlukların yaşanabileceğine, dikkatli olunması gerektiğine işaret eder. Hayal kırıklığı veya boşa giden emeklere işaret edebilir. Rüyada ayva ağacı görmek, rüya sahibinin geleceğinin parlak olduğuna, emeklerinin karşılığını alacağına işaret eder. Güçlü ve karakterli bir insana işaret eder. Rüyada ayva yemek, rüya sahibinin sağlığının iyi olacağına, keyifli ve mutlu bir dönem geçireceğine işaret eder. Ancak bazı yorumlara göre ayva yemek, üzüntü ve keder anlamına da gelebilir. Eğer tatlıysa mutluluk ve sağlık, ekşi ise bazı sıkıntılarla karşılaşabileceğinizi gösterir. Rüyada ayva suyu içmek, rüya sahibinin enerjisinin artacağına, neşeli ve canlı hissedeceğine işaret eder. Rüyada ayva toplamak, rüya sahibinin emeklerinin karşılığını alacağına, başarıya ulaşacağına işaret eder. Emeğinizin karşılığını alacağınızı ve maddi kazanç elde edeceğinizi gösterir. Rüyada ayva satmak, rüya sahibinin elindeki imkanları doğru değerlendireceğine, başarılı olacağına işaret eder. Unutmayın ki rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlardır. Bu mesajları doğru bir şekilde çözerek hayatımızdaki bazı sorunlara çözüm bulabilir ve daha mutlu bir yaşam sürebiliriz. Rüyanın tam yorumu, rüya sahibinin yaşamındaki durumlara ve rüyanın diğer unsurlarına bağlı olarak şekillenebilir. Rüyanın tüm detayları, daha kapsamlı bir yorum için önemlidir. Unutmayın, rüya tabirleri genel bir çerçeve sunar ve her rüya kişinin kendine özgü deneyimlerine göre farklı yorumlanabilir. Rüyanın yorumu, kişinin yaşadığı durumlara, ruh haline ve rüyada gördüğü diğer unsurlara göre daha ayrıntılı şekilde ele alınabilir.
Unutmayın, rüyalar kişisel yorumlara açıktır. Bir rüya tabirine göre olumsuz olarak yorumlanan bir rüya, sizin için farklı bir anlam taşıyor olabilir. Bu bilgi genel bir çerçeve sunmaktadır. Rüyanızın size özel anlamını keşfetmek için kendi iç sesinizi dinleyin. Rüyanızdaki diğer detaylar ve kişisel durumunuz bu yorumları daha anlamlı hale getirebilir. Ek bilgiler, rüya tabirleri neden yapılır? İnsanlar yüzyıllardır rüyalarını anlamlandırmaya çalışmışlardır. Rüya tabirleri, insanların kendilerini daha iyi anlamalarına, gelecekle ilgili ipuçları bulmalarına ve yaşadıkları sorunlara çözüm bulmalarına yardımcı olmak amacıyla yapılmıştır. Rüya tabirleri güvenilir mi? Rüya tabirlerinin güvenilirliği, kullanılan yönteme ve tabir eden kişinin deneyimine göre değişir. Genel olarak, rüyaların kişisel yorumlara açık olduğu ve tek bir doğru yorumun olmadığı kabul edilir.